Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nden yepyeni bir akıllı şehircilik uygulaması. Ulaşımda engelli vatandaşlarımızın yeni bir yol arkadaşı var. Ulaşımda Engel Yok uygulaması E Y O artık cebinizde.
Merhaba. Lütfen kullanmak istediğiniz hat numarasını söyleyiniz.
Sekiz yüz.
Kandıra Otogar yönünü mü, plaj yolu depo yönünü mü kullanmak istersiniz?
Telefonunuza kolayca indireceğiniz bir aplikasyonla E Y O sizin en büyük yardımcınız olacak. Yapmanız gereken tek şey bineceğiniz hattı ve gideceğiniz durağı işaretlemek veya sesli olarak komut vermek. Siz hattı ve gideceğiniz durağı seçtiğiniz anda E Y O bunu size en yakın otobüsün şoförüne anında bildirir.
Bir sonraki durakta bir yolcu binecek.
Bundan sonra kendinizi Büyükşehir Belediyesi'nin modern ulaşım filosu ve deneyimli sürücü kadrosunun güvenli ellerine bırakabilirsiniz. Ulaşımda Engel Yok uygulaması E Y O sizi gideceğiniz durağa ulaşana kadar belirli aralıklarla bilgilendirir. Üstelik görme engelli dostlarımız için sesli komut özelliği de mevcut.
Bindiniz mi?
Her şey güvenli, huzurlu ve mutlu bir yolculuk için. Her şey mutlu bir Kocaeli için. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi. Çalışınca oluyor.